Messi, Ronaldo ve neredeyse tüm elit futbolcuların neden olimpiyatlarda oynamayı reddettiğini ama diğer tüm sporlardaki sporcuların o şans için her şeyden vazgeçmeye razı olduğunu biliyor musun? Her şey FIFA kıskanınca başladı. Eskiden olimpiyat futbolu gerçekten prestijliydi. Bu yüzden FIFA, Dünya Kupası'nın gölgede kalmasından korkup panikledi ve acımasız bir yaş sınırı getirdi. Sadece 23 yaş altı oyuncular ve takım başına sadece 3 istisna. Ama asıl çılgınlık burada başlıyor. Dünya Kupası'nın aksine kulüpler oyuncularını olimpiyatlara göndermek zorunda değil ve buna resmen diş biliyorlar. Kylian Mbappe 2024 Paris Olimpiyatlarında Fransa'yı temsil etmek için yanıp tutuştuğunda Real Madrid dümdüz hayır dedi ve kendi süperstarının memleketinde oynamasını engelledi. Neden mi? Çünkü kulüpler için olimpiyatlar tam bir kabus. Sıfır maddi getirisi var, sakatlık riski devasa ve tam da oyunculara hazırlık dönemi için ihtiyaç duydukları zamana denk geliyor. Dünya Kupası'nda 32 takıma